Yaklaşık on iki on üç yaşından beridir dinimi arıyorum. Ee, bu bağlamda Türkiye'deki birçok cemaate dolaştım. Ee, buraya gelmeden önceki son dolaştığım cemaat dinim adına beni askeriyeye yerleştirdi.
Tamam.
Ee, burada bir süre geçirdim. Allah bana hidayet etti. iki bin on dört iki bin on beş yılında oradan ayrıldım. Daha sonra sizinle tanıştım. Sizin vesilenizle beraber yaklaşık dokuz senedir sizi sosyal medyadan takip ediyorum. Yani Arapça derslerinizden tutun da ev söyleşilerinize kadar, sadece ses kayıtlarınızın olduğu videolara kadar hepsini yüzde seksenini izledim. Ee, bundan dört beş sene önce de bu söylediklerinizin hepsinin hak olduğuna iman ettim. Ee, fakat üç hafta öncesine kadar hiçbir zaman dergiye gidememiştim. Derginin her zaman önünden geçiyordum. İçeride insanlar ne yapıyor bakıyordum.
Hı hı.
Hatta tam karşısında lokantada oturup oradaki abilerin namaz kıldığını, birbirleriyle söyleşilerde bulunduğunu izliyordum. Ama o dergiden içeriye adım atamıyordum. Bunun bir sebebi vardı ve ben de bugün size onu soracağım. Beni Allah'ın diniyle aldattılar ve ben e, hakkı bulduğuma inanmama rağmen dokuz sene boyunca o kapıdan içeri giremedim.
Hı hı.
Allah razı olsun sizden. Sizinle beraber bir şey öğrendim. Ee, bu abinin sorusundan önce bir cevap verdiniz ya, hani kişi e, Allah ve Resulü ile beraber Kur'an ve sünneti ölçüsünde bir ölçüsü olmalı diye. Siz bana bunu öğrettiniz. Ama buna rağmen ben dokuz sene sizin, Enes abinin, diğer hocaların hepsinin videolarını izlememe rağmen adım atamadım.
Hı hı.
Ve biliyorum ki Türkiye'de de benim gibi çok insan var.
Hı hı.
Ee, size sorum şu, kendisi Allah ile aldatılmış insanlar e, ne yapmalı? Ya da sizi de benim gibi sosyal medyadan izleyen, sosyal medyadan takip ettiğini bildiğim ama o dergiden içeriye girmekten cesaret edemeyen insanlara tavsiyeniz ne olur?
Evet. Şimdi öncelikle bu kardeşimizin sorduğu soruya da cevap olarak söyledim. Sen ve senin durumunda olan herkes için de aynısını söylüyorum değerli kardeşim. İslam sadece bazı şeylere inanmak ve bazı şeyleri kabul etmek değildir. Bu İslam'ın bir bölümüdür. Ama bundan sonra asıl olan mesele o inanmış olduğun değerler yeryüzüne hakim olsun diye, o inandığın değerler yaşansın, insanlar ona gönül versin diye onun için mücadele mücadele etmektir. Bu son ümmeti diğer ümmetlerden ayıran en önemli özellik budur. Diğer ümmetler bir peygamber gelirdi, mahalli bir peygamber, ona inanırlardı ve davetleri o bölgede kalırdı. Ama Allah son ümmet olarak bu ümmeti seçti ve bu ümmete bazı sorumluluklar yükledi. Mesela bunlardan bir tanesini kardeşimizin sorusunda da söyledim. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. İnsanlara şahit olasınız diye Allah sizi seçti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şerifte öyle buyuruyor.
Sahabeyle yaşamış olduğu bir durum var. İmam Buhari'nin naklettiği. Yani sahabe birini övüyor, bir cenazeyi övüyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki vacip oldu. Başka bir cenazeyi yeriyor, Peygamberimiz diyor ki vacip oldu. Orada Ömer radıyallahu anh soruyor, ey Allah'ın Resulü, vacip olan ne? Gerçekleşen şey ne? Bunu övdünüz, ona cennet vacip oldu. Bunu yerdiniz, ona cehennem vacip oldu. Siz Allah'ın yeryüzündeki şahitlerisiniz buyurdu Peygamberimiz. Şahidiz biz, şahit olan bir ümmetiz. Ne demektir bu? Şahit tanıktır. Yani her olay karşısında bir tutum almamız lazım. Her olay karşısında bir sözümüz olması lazım. Her şeye karşı vereceğimiz bir hüküm olması lazım. Bunun da Allah adına olması, Allah adına olması lazım. Çünkü Allah bu ümmeti yeryüzünde şahit bir ümmet seçmiştir. Sonra biz insanlar için seçilmiş en hayırlı topluluğuz. Müminler için değil, bak dikkat et. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Yani sadece Müslümanlar, sadece Türkiye'liler, sadece işte Filistinliler değil. Bütün yeryüzündeki insanlığa karşı bir sorumluluğumuz var. Ne yapacağız? Te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billah. İyiliği emredersiniz, kötülükten sakındırırsınız ve Allah'a da iman edersiniz. Yani bunu yaparken de bunu yeryüzünde işte belli amaçlar, gayeler için değil, sadece Allah'a olan imanınızdan ötürü bunu yaparsınız. Peki burada dikkat edersen hitap bana bireysel olarak değil, hitap bütün bir toplumadır. Sizi seçti, sizi şahit kıldı, sizi insanlar için en hayırlı ümmet yaptı, iyiliği emredersiniz. Ben yok, sen yok, biz var, siz. E siz uslubu var. Peki ben bunu nasıl yapacağım? İçerisinde yer alacağım bir siz olması lazım. Yani bir İslam topluluğu olması lazım ki onlarla beraber Allah'ın dinine yardım yardım edebileyim. O kardeşe söylemiş olduğum ayet de buna dahil. İn tansurullaha yansurkum. Siz Allah'a, sen Allah'a yardım edersen değil, siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit sabit kılar. Onun için mutlaka ama mutlaka bir hayırlı topluluk olması lazım. Bunun kim olduğunun da bir önemi yok. Yani sen dedin ya sizi dinleyenler, yani beni dinleyen illa bana gelecek diye bir kaide, kaide yok. Bulunmuş olduğu ortamda Allah'a kulluk eden, şirkten sakınan, İslam'ın ölçülerine riayet eden İslami bir topluluk varsa mutlaka ama mutlaka o topluluğun içerisinde yer alması, yer alması lazım. İkincisi de şudur. Şimdi siz bana özel bir durumdan bahsettiniz. Dediniz ki yani beni aldattılar, beni kandırdılar. Muhtemelen bu bir güvensizliğe de neden oldu. Yani insanlara karşı, davetçilere karşı, cemaatlere karşı bir güvensizliğe neden oldu. Bir şeyi hiç unutmayın. Ee, akıllı insan asla geçmişini geleceğinin önüne bir engel haline getirmez. Akıllı insan asla geçmişini geleceğinin önüne bir engel haline getirmez. Bu müşriklerin sıfatıdır. Onlar biz atalar yoluna uyacağız diye, geçmişten gördüklerimize, alıştıklarımıza uyacağız diye peygamberlerin davetinin karşısına dikildiler ve peygamberlere iman etmediler. Allah da onları aşağıladı. Çünkü ben size bir akıl verdim dedi. Yani alışkanlıklarınızın, esiri olmayın. Yaşadıklarınızın esiri olmayın. Aklınız var. Aklınızla ölçün, biçin, değerlendirin dedi Allah Celle Celaluhu. Şimdi diyelim ki siz olumsuz bir tecrübe yaşadıysanız bu olumsuz tecrübeyi temkinli olmanıza vesile kılın. Ama engel haline getirmeyin. Yani ne demek temkinli olmaya vesile kılın? İyice ölçüp biçin, iyice tartın, iyice emin olun. Yani temkinli adım atın, bu güzel. İnsanın hayatında yaşadıklarının onun için tecrübeye dönüşmesi bu akıllıca bir davranıştır. Ama engele ve suizanla, ön yargıya dönüşürse artık kimseye güvenmem, artık kimseyle yol yürümem, artık kimsenin yanına gitmem gibi asla İslam'ın kabul etmediği bir söyleme dönüşürse Allah muhafaza bu Allah'ın verdiği aklı alışkanlıklarımıza kurban etmemiz anlamına anlamına gelir. Gidin, yerinde görün, insanlarla oturun, insanları tanıyın, kendinize bir süre verin. Biz ahir zamanda yaşıyoruz. Ya bunu kendi adıma da söylüyorum. Bana güvenme. Ahir zamanda yaşıyoruz. Fitne zamanında yaşıyoruz. Bana güvenmek için bir zaman ver. Yani bir bak bakalım bu adam güvenilecek bir adam mıdır? Peşinden gidilecek bir adam mıdır? İslam ümmetini davet etmiş olduğu program, proje her neyse, bu projede gerçekten ben ömrümden, gençliğimden, malımdan fedakarlık yapacağım. Bu buna değer, buna güvenilir bir adam mıdır? Bunun için bir süre ver. Bundan emin ol ama emin olduktan sonra o müminin bir ahlakı vardır, söz ahlakı. Söz verir ve ömrünün sonuna kadar da sözüne bağlı, sözüne bağlı kalır. Söz ahlakı, sözleşme ahlakı vardır müminlerde. Güvendikten sonra da sözünü verirsin ve Allah'ın izniyle yoluna devam edersin. Ama temkin, ahir zamanda olduğumuz için herkese karşı temkinli olmak e, durumundayız. Bir de e, bir şey daha söyleyeyim. Şimdi e, sosyal medya aracılığıyla tevhidle tanışan çok fazla insan var. Sizin durumunuzda olan insanlar gibi. Şimdi bu sosyal medya bizi tevhidle tanıştırması hasebiyle bir hayırdır. Ama bazı insanlar şeytanın da yardımıyla o hayrı kendi aleyhlerinde bir şerre dönüştürüyorlar. Nasıl? Onunla yetinmeye başladıklarında, oraya çakılıp kaldıklarında bilgisayar ekranının karşısındaki o konforu İslam için mücadele etmeye tercih ettikleri zaman o sosyal medya onları hayra ulaştıran bir vesileyken onların hayatında bir şerre dönüşmüş oluyor. Bunu yapmayın. Yani tamam, Allah lütfetti, vesile kıldı, tevhidi buradan duydunuz, çok güzel. Ama din yerinde oturarak, din ekranın karşısında bekleyerek, din sürekli düşünerek, hoca ne güzel anlatıyor diyerek, like atarak, işte beğeni atarak, yorum yazarak din böyle bir şey değildir. Din böyle yaşanmaz. Bunun olabilmesi için kalkacaksın, sen de ter dökeceksin, sen de mücadele edeceksin, sen de Allah'ın dinine yardım edeceksin, sen de malından vermen gerekeni vereceksin, vaktinden vermen gerekeni vereceksin, evladından vermen gerekeni vereceksin. Bu din hepimizin dini ve hepimizin bu dine sunmuş olduğu hizmet kadar Allah'ın katında bir değerimiz var. Hepimiz bunu yapacağız. Ama Allah muhafaza o sosyal medyanın konforuna takılırsak, yani like atarak, işte efendim beğeni yaparak, işte yorum yazarak sorumluluğumuzu yerine getirdiğimizi düşünürsek sosyal medya bizim cehennemimize dönüşür. Bizi aldatan, uyutan, uyuşturan bir vesileye dönüşür. O açıdan bir yerimizden bir kalkmamız lazım yani. Hani Peygamberimiz vahiy aldıktan sonra eve gitti, üstüne örtü örttü. Allah da ayet indirdi. Ya eyyuhel muzzemmil kum feenzir. Ey örtüsüne bürünen peygamber, kalk ve insanları uyar. Ve rabbeke fekebbir. Ve Rabbini tekbir et, Rabbini yücelt. Şimdi biz de aynısını şöyle düşünebiliriz. İslam'ı öğrendikten sonra ekranın başına çakılıp kalan, ekran başında dini yaşadığını düşünen insanlar da bir kalkın bakalım ayağa. Bir uyarın bakalım. Bir sokaklara çıkın bakalım. Bir Rabbinizi tekbir edin, yüceltin, pisliği bir terk edin bakalım diye uyarmamız lazım. Allah muvaffak kılsın. Allah yardımcınız olsun. Allah sizi hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Buyurun abi.
Hocam selamünaleyküm ve rahmetullah.
Ve aleykümselam ve rahmetullah. Hoş geldiniz.
Hocam ismim Mehmet Nuri, Van'dan geliyorum.